Bugün biraz daha iyiyim ya arkadaşlar. Bir tık daha iyiyim. Muhtemelen koronayım ama test yaptırmadığım için emin değilim. Ama koronayımdır yani. Çünkü babam korona oldu 2 gün önce. Annem de dün test yaptırdı. O da korona çıktı. Ben de hastayım. Ben de koronayım muhtemelen ama test yaptırmıyorum. Çünkü ilaç falan vermiyorlar zaten. Evde karantinadayım öyle işte. Ben 2 aşı oldum ya. Üçüncüyü olmamıştım. Bir de benim aşılar Sinovac'tı. O yüzden <laughs> pek işe yaramamış olabilir yani. Allah'a emanet aşılar bize. Hecarim'e fena sardım ya. Turkovac hakkında ne düşünüyorum? Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum kanka. Üzerine hiç düşünmedim. Nerede oynadık oyunu? Botta mı oynadık? Botta oynarız herhalde. Nasıl kesti lan onu? Oh. Oh bro. Kamerayı açmayacağım arkadaşlar ya. Saçım sakalım felaket şu anda. 5 gündür tıraş olmadım ben. Rezil kepaze bir haldeyim. Kepaze bir haldeyim şu anda. İnsana benzemiyorum öyle söyleyeyim size. İlk insana falan benziyorumdur belki. Abi o beraber push mu atıyor? Ama 2v2 kazanır mıyız bilmiyorum kanka. Dikkat et sana dönecek o. Helal lan güzel. Lan oğlum ya. Şöyle şey. Kaçtı ya. Hiç kovalamaya gerek yok. Ölmezse zaten ölecekti o herif. Yani kanka ya. Tam şey yemedi. W yemedi. Bizim çocuğun. Bizim çocuğun W'sunu beklesem belki keserdik. Şey W, W aynen W. Damage'ını yemedi. Aa. Might attı. Unlucky timing kanka. Bazen bana da oluyor boş ver. Bazen oluyor öyle. Adam yardım etti bize ya. Evet. Ne yaptık? Ejder var. Dedim çıktı. Top lane kesilebilir. Bot lane'de dive'lık bir şey var mı ya? Bence bir ejderi alalım abi. Gelin ejderi alalım. Redime şimdi çıkmak istemiyorum. Her şey de geldi. Ben de gireyim. Daha 6 level'ız. Ben giriyorum. Çok hasar yedi adam ama. Ulti atamadan ölsün.
Şey miyazması çok iyi geldi ya. Bizim elemanın miyazma fena kurtardı burayı. Ulti atamadı Kayn. Yoksa bayağı uzayacaktı burası. Ejderi alamadık ama olsun. Ben bayıldı mı? Şu Aatrox'un dive'lara bitiyorum ben ya. Kesip çıkıyor ya Aatrox. Gitti. O zaman top lane'i kesmeye gidelim. Rift'e bakarız. Değil mi yardım istiyor? Ama bu char illegal işte ya. Fucking illegal ya. Ama ben oynuyorum o Kayn'ı. Oynadım. Duvardan geçemiyorum abi ben hasar yediğimde. Yere düşüyor. Bunu her Kayn gördüğümde söylüyorum ama yani harbiden öyle ya. Adam geçebiliyor duvardan. Ben geçemiyorum abi. Çocuk Rift'e başladı yalnız. O iyi değil. O iyi değil be kanka. Adam gördü seni. Ne yapıyorsun? Ne oluyor la kanka? Bu Tryndamere beni çok force'luyor buraya ve ben bunu yapmak istemiyorum abi. Falan da yok. Bilmiyorum. Biraz hasar vurur, resetle atırım sadece. Bu adam öldürecek beni utanmaz. Yok abi, ben sana yardım etmeyeceğim. Bildiğim oyunu unutturdun bana Tryndamere. Yapma bir daha sakın. Rift gidecek galiba. Beni niye sürekli çağırıyor ki adam oraya gel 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 diye. Yapmaması lazım öyle. Tabi falan almış şu an, kesemeyiz onu. Yokken kesemeyiz yani. Okey, ejderi alır. Aa, bizim Cassiopeia da ölmemiş lan, güzel. Kazandık galiba ya bu oyunu. Veigar'ın da mental patladı gibi sanki bir. Şunun cleanse'i yok. Yolda keser miyiz onu? Yuumi Kayn ikilisi beraber oynamaya başlarsa birazcık sıkıntı.
Yuumi Kayn'a dikkat etmek lazım. O kırık birazcık ikili. Heal reduction lazım bize. Ghost'u yanlışlıkla bastım. Panik Ghost oldu. Bunu keser miyiz acaba ya? Onu kesemeyiz galiba artık ya. Ama inanmıyorum bu adamı kesebileceğimize. Neden? Neden öyle hissediyorum? Heal reduction falan mı lazım bize? Ne geldi ya buraya? Biraz kaçayım ben TP gelene kadar. Oh, what the fuck? Oha. <laughs> Veigar tek mi attı lan adama? Ben mi yanlış gördüm? Bana bir şey yapamaz ya. Yemin ederim bu char illegal arkadaşlar bu arada. İllegal karakter. Riot polisini çağırın. Hemen Riot polisini çağırın buraya. Adamı kovalıyoruz da midden şeye gidiyor. Kule gidiyor.
An ally has been slain.
Buradan çıkmamız gerekebilir ama. Geliyor. Sen saldın beni öyle mi kardeşim? Ben öldüm ya. Abi oynamayacaktık öyle hiç. Fazla force'ladım. Bunu force'lamayacaktık ya. Ezreal bütün kuleleri açıyor bu arada. 0-1 adam ama sadece şeylere, wave'lere oynuyor adam. Adam bütün kuleleri aldı mid'i. Mid 2'yi bile aldı adam. Yani iyi değil.
Your turret has been destroyed. Unstoppable. You have slain an enemy.
Kayn nerede? Adamı kesemiyordum lan neredeyse. Çok kule verdik. Kule almamız lazım. Bizim red gidecek şimdi de. Çok çok salak ya Kayn Yuumi ikilisi. Kayn'ı ayrı sıkıntı. Yuumi'siyle ayrı bir sıkıntı yani adam. Bu ne abi böyle? Disgusting yani. Şuna baksana, böyle bir char design olmaması gerekiyor oyunda ya. Bu ne abi? Ha, adamları da kovalamaya bırakmamız lazım bence. İyi, güzel. Hadi Baron. Goneş, Goneş, Goneş. Veigar'ın TP'si var. Adamların jungle ölü ve Cassiopeia'mız, Tryndamere'imiz var. Hızlıca alabiliyor olmamız lazım bunu. Veigar da iki eşya arabada onunla. Adamı kovalamak yerine Baron girsek daha iyi değil mi? Canlarım benim. Okey.
Bu hiç iyi bir fikir değil bence ama hadi bak. Yani <laughs> barona girmek için adamları barona şeye çağırıyorum. İpi attırıyorum. Adamlar jungle'da gidip şeye kovalıyor. Smite'ım yok. Bir saniye. Çok ilginçti bu bu arada. Yaptığımız hareket. Ben o adamı kovalamak istemiyorum artık. Yani Rift falan geliyor. Rift'i tutmak lazım aslında. Herkes hala adamı kovalamaya çalışıyor. Kabus olduk ya.
Ally has been slain.
İllegal karakter ya. Acele etmemize gerek yok bence. Baron'la bitiririz oyunu. Yani satmadan Baron'a kadar. Ben bir de şu top kuleyi almak istiyorum artık galiba. Aynen. Yapacak çok bir şeyim yok. Gideyim top kuleyi alayım bari. Bu ne lan? Kulenin canı yok. 31 mi? Pardon, güldüm. Komik geldi yani. Normalde 31 komik değil ama görünce komik geldi. Kayn'ı görünce ateşim çıkıyor bak. Rahatsızlığım yükseliyor Kayn'ı duvardan geçerken gördükçe.
Ally has been slain.
Kayn'ı her gördüğümde hastalığım yükseliyor abi.
Ally has
Yani sadece bekleyemiyorsunuz değil mi Baron'u? Tryndamere botu yarıyor ya zaten. Bekleseniz oyunu kazanacağız. O da ölecek şimdi. Kuleyi de alamadım. Satıyorlar oyunu. Ha, Ezreal burada da şurada Vision var. Dur bakayım bir deneyeyim. En son flash'ını almıştık. Ya niye vuramıyorum ya? Oğlum sen nasıl öldün lan kanka? Alo, niye ölüyorsunuz oğlum? <laughs> Bak. Siz niye ölüyorsunuz kanka? <laughs> Neye öldünüz oğlum? Ezreal'ı kestim. Anivia'nın yumurtasını aldım. Neye öldünüz lan durduk yere? Baron'u verdik. Ejder'i almak lazım da onu da izin vermeyecekler herhalde. Ryan bitirebiliyor mu bottan oyunu? Ejder'i almak lazım bence. Bunu çalmaya denemeyeyim ben.
Onu bırak, onu bırak.
Your team has destroyed a turret.
Ne salak adamsın kanka sen.
Your team has destroyed a turret.
Kötü adamlar ya. Niye böyleler acaba? Diamond 1 Elo gerçekten bir çöplük ya. Gerçek bir çöplük ya. Adamlar oyun hakkında en ufak bir şey bilmiyorlar. Şu canları ya da kanka. Tryndamere ile Aatrox taptı aslında. Buraya oynayabiliriz belki. Abi yani böyle tek yersen biz nasıl oynayacağız ki oyunu ya?
An enemy has been slain. Dominating.
Burada bitirmemiz lazım oyunu. Taptan bottan falan açmamız. Exhaust'larını da aldık. Yani 3 inhib alırsak bayağı okey de.
An enemy has been slain. Down. Ace.
3 inhib alıp
Your team has destroyed a turret.
belki. Oyun bitmeyecek gibi çünkü.
Team has
3 inhib en mantıklısı gibi geldi. Manam da bitti benim. Ben bir base atacağım.
destroyed an inhibitor. Your team has
Yani benlik bir şey kaldı mı? Yani kalayım burada da manam yok. İşe yaramayacağım burada. Belki adamları korkuturuz diyeceğim ama.
ally has been slain.
Yok. Evet, çıkmak doğru fikirmiş. Niye öldüler ki 5 kişi olmamızı beklemeden?
Enemy has been slain.
5 kişi gidelim bitiremeyeceğim de yine eksiyiz ki bitiremeyeceğiz. Baron da var. Elder'ı almamız lazım. Baron değil de Elder'ı alalım ya. Baron'a ihtiyacımız yok gibi. Onların Nexus'u açıksa. Şimdi savaşı bitirebiliriz ya. Yani Baron'a ihtiyacımız yok. Wave'ler geliyor. Abi niye Baron ping atıyorsunuz ki? 3 tane süper minyon wave'i var. Adamların bir tane kulesi kalmış. Canı az zaten. Yani. Wave'leri bekleyeceğiz, bitireceğiz işte. Exhaust'u da aldık.
Enemy has been slain.
Aa, ne kadar zor arkadaşlar. Gerçekten bu arada Diamond 1 bir çöplük ya. Ciddi söylüyorum abi. Biz de yani ben oyunu biliyorum da şeyim o kadar iyi değil. Mekaniklerimiz falan kötü ama adamları görünce dayanamıyorum ya. Gerçekten bir çöplük elo ya. Hakikaten çöplük bir elo.